Kızım dünyaya gelmeden önce iki erkek evlat annesiydim. Bir gün bizde misafirler var, oturuyoruz. İşte ben çay servisi falan yapıyorum. Misafirlerden bir tanesi baksana dedi, iki oğlum var bir de eş, evde üç tane erkek, çay servisini sen yapıyorsun, sen ilgileniyorsun. E bir kızın olsun da bu işlerden kurtul. Genelde erkek çocuğu olan annelere bir kızın olsun inşallah duası en çok bu nedenle yapılıyor. Kız çocukları işte küçükken süslersin, püslersin, keyfini alırsın. Yaşları büyüdükçe de ev işlerine yardım ederler. Annelerin en yakın arkadaşı olur vesaire gibi düşünceler var annelerin aklında. Oysa ki kız olsun erkek olsun hiçbir çocuk bizim nefsimizi tatmin etmek için dünyaya gelmez ya da anne babalarına yardımcı olarak da dünyaya gelmezler. İşin üzücü bir tarafı da kız çocuklardan beklenen bu ev işleri, eve yardım dediğimiz şeyler aslında erkek çocuklarımızın da zaten bilmesi ve öğrenmesi gereken şeyler. Her zaman söylüyoruz, ev işi vardır. O evde yaşayan herkesin işidir. Kız çocuklara yüklediğimiz bu misyon aramızdaki ilişkinin kötü bir yere gelmesine sebep olabiliyor. Dikkat etmemiz gerek.